Arkadaşlar bugün sizlerle yapacağız.
Şimdi sizlerle yapbozun arkasını boyayacağız abi. Yapbozun
Evet, boyayalım böyle.
Nehir, Nisa seninkisi ne? Wings. Nehir seninkisi Barbie, Yiğit'inkisi bakayım pijama maskeliler.
Pijama maskeli.
Hadi çocuklar boyayın.
Bakın bana.
Turuncu alalım şu saçları.
Bu da pembe olan.
Kırmızı olabilir. Kırmızı var mı? Kırmızı.
Nehir seninkisi Barbie miydi?
Hayır, o mor olan.
Nehir.
Hı?
Seninkisi ne?
Barbie.
Bakalım mı?
Hı hı.
Bak arkadaşlarla biraz konuş Nehir.
Merhaba arkadaş. Bugün sizle yapbozun arkasını boyayacağız.
Onu söylemiştim <laughs> ama olsun. Nisa. Yiğit de pijama maskeler yapıyor.
Abla, biliyor musun? O şişko erkeği dövdü. Evet Nisa abla, şişkoyu dövdü. Şişko patatesi dövdü.
Evet, çizgi filminde değil mi Nehir?
<laughs> Ay dışarıdakiler var mı şişko? O sen maç oynuyorduk ben de. Ela.
Tamam çocuklar, hadi boyayın. Nehir bakabilir miyiz bir dahaki seninkisine? Pembe mi boyuyorsun? Bak buralarında dur. Burayı da pembeye boya, tamam mı? Hadi bakalım yap. Saçları da sarı.
Tamam.
Nehir bakalım açacağına bakalım. Monster High'lı. Burada da boyamaları var. Nehir diğerlerini de başka bir videoda çekmek istiyormuş kalemleri.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Hiç sen dışarı boyamışsın.
Nisa'nınkisi.
Bir şey olmaz.
Yiğit'inkisi ve <laughs> Nehir Alya'nınkisi. Nehir yine yattı.
Bunun saçları ne olur?
Sarı.
Hepsini sarı, ikisini de.
Şunun
Onun sarı.
On da sarı.
O zaman onun saçlarını sarı boya.
Saçları bitmek üzere. Yani bu da bitecek.
Hadi hızlı boyayın çocuklar.
Şu bitmemiş.
Hangisi?
Şu, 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 şunlar, şunlar, şunlar.
Ben şu an elimi yapıyorum. Onları zaten boyayacağım.
Özür dilerim Nisa abla.
Niye özür diliyorsun ki benden?
Sana vurmak için.
Ben de senden özür dilerim.
Çocuklar. Nehir. Nehir.
Ne?
Sen başka videolar çekecek misin?
Hı hı.
Ben de çıkacağım. Hem like bile çekeceğim.
Evet, bu
Evet.
Lark ne Nisa?
çekecek. Çok güzel kertenkeleyi çok güzel yapıyorum.
Evet, bakalım resmine. Evet, çok güzel.
Bakayım. Ama sen hızlı, hızlı yapıyorsun. Merhaba arkadaşlar. Boyama bitirip gelelim. Merhaba.